Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgün. Bugün sizler için hiçbir masraftan kaçınmadım. Arkaya bir değil iki dış ses aldım. Hoş geldin Müge.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok gerginim. Uzun zamandır video çekmiyorum. Bir sürü kitabım var. Nisan-Mayıs ayında okuduğum kitaplar. Bakalım nasıl anlatacağım. Yani ilk elin günahı olmaz gibi değerlendirin siz bu konuyu. Gülcan hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın? Sen arka sesim olmaya bayağı alışıksın bu arada. İkinize de çok güveniyorum. Takıldığım yerlerde beni birazcık böyle bir teşvikleyin. Olur mu?
Elbette.
Teşekkürler.
Onu yapma anısı var.
Şimdi <laughs> yapacağız bunu ya. Şimdi kitapları böyle dizdim ama hangisini Nisan hangisini Mayıs'ta okudum hiç bilmiyorum. Elime geldiği sırayla anlatacağım. Son zamanlarda bu okuyamama durumumu çok şükür ki Mayıs ayında bayağı aştım. İştahım geldi yani. Kendim okumak istedim belli zorunluluklar üzerine değil. Bundan dolayı çok mutluyum ve çok da güzel kitaplar okudum. Okuduğum kitaplar beni çok güzel kitaplara yönlendirdi. Birinci mutluluğum bu. İkinci mutluluğum Edouard Louis, Şiddetin Tarihi. Bu bir seri kitap. Diğerini de alayım. Seri de denemeyebilir ama aynı yazarın kaleme aldığı, kendi hayatından izlerden yola çıkarak kendi hayatını bir anlatıya dönüştürdüğü bir eser. Normalde ilk kitabı Edie'nin Sonu, ikinci kitabı Şiddetin Tarihi ve son yayınlanan kitabı ise Babamı Kim Öldürdü? Fakat ben bu kitapları bilmeden ya da bilerek bilmiyorum, Babamı Kim Öldürdü'den başlayıp sondan başa doğru okudum. Gel gelelim böyle okumaktan dolayı hiç şikayetçi değilim. Çünkü son okuduğum kitapta yazarın yaşadıklarına, karakterine, cinsel yönelimine dair hissettiğim alttan alta verilen tüm bilgiler birinci kitapta, yani yazarın kaleme aldığı ilk kitapta ortaya çıkıyordu. Ben bunların hepsini bilerek diğer kitaplarını okumuş olsaydım o metin altında gizlenen izleri bulmanın eğlencesini muhtemelen yaşayamayacak olacaktım. Kitapları ayrı ayrı bahsetmeyeceğim ama şunu söyleyebilirim. Edie'nin sonunda çok daha basit, yalın bir dil kullanıyor. Bu sebeple biraz edebi hazzı da düşük. Şiddetin tarihinde yaşadığı bir taciz olayından bahsediyor ve bu olaydan bahsederken ablasının kendi hakkında söylediklerini de kaleme almış. Yani duyduklarını da kaleme almış. Bu biraz kendi süper egosunun dile gelmiş şekli gibiydi aynı zamanda ve çok keyifliydi. Cinsel yönelimler, ırkçılık, var olma mücadelesi birçok konu üzerine bence çok naif anlatılmış. İnsanın kendini nasıl bu kadar hırpalayabildiğine, kendini olduğu gibi kabul edememesinden kaynaklı nasıl bu kadar hırpalayabildiğine dair çok samimi haliyle, yani kendi hayat hikayesinden yola çıktığı için çok severek okuduğum kitaplar oldu dediğim gibi. Beni en çok etkileyen ise ilk okuduğum kitap Babamı Kim Öldürdü kitabı.
Okuduğum bir diğer kitap Bayan Ming'in Hiç Olmayan 10 Çocuğu. Bunu Mayıs ayının sonlarına doğru okumaya başladım. Hatta son günü okudum sanırım. Böyle ince bir kitap olup Saime'nin çok beğenmesi sebebiyle alışveriş listeme ekleyip hemen başladım. Bu da çok keyifli okudum. Yani kısacık metnine rağmen sorguladığı şey, hayata dair beslenilen o umut ama bu umudun dile geldiği o naif yer, bu beni çok etkiledi. Burada Bayan Ming isimli bir karakterimiz var. Bir tuvalet görevlisi. Bu tuvaletlerin önünde para verdiğimiz, hani başka bir isim var mı, daha politik doğru bir isim var mı bilmiyorum ama tuvalette görevli bir personel. Oraya gelen bir turist iş adamına 10 çocuğuyla ilgili hikayeler anlatıyor. Fakat Çin'in tek çocuk yasasına aykırı olduğu için bu durum, turistimiz, karakterimiz buna öncelikle inanmıyor. Hatta biraz dalga geçtiği yerlerde oluyor. Hikaye finalde çok çok güzel bir yere bağlanıyor. Dediğim gibi bence bu bir umudun kitabı. Yani tüm karanlıklarda, tüm o kasvetin içerisinde insanın kendine yeni bir yaşam hediye edebilmesinin kitabı diye düşünüyorum Bayan Ming açısından. Dzeko'nun bir tane fotoğrafı var tuvaletin önünde beklediği. Onu buraya koyacağım. Bence Bayan Ming odur.
Çünkü kedi olmak.
<laughs> Şimdi Annie Ernaux'lara geldim. Bir seyahatim esnasında bu Annie Ernaux'un Bir Adam kitabını almıştım. Bir Adam şu an Can Yayınları'ndan Babamın Yeri ismiyle basılıyor. Bu kitapta babasına dair, babasının ölümünden sonra onunla olan ilişkisini, babasının kendi karakterine dair şeyleri anlattığı eseri. Daha sonra annesini kaleme aldığı bir eseri var, Bir Kadın. Bu ikisinden özellikle çok beni etkileyen, vuran şeyler olmadı. Sadece yazarın diline, kendine ait o hem uzakta kalabilen ama aynı zamanda çok içinden yazabildiği, aynı şekilde dönemin siyasetini, sosyal ortamını çok iyi gösterebildiği, o kendine has diline dair bir şeyler görmek beni etkiledi. Fakat o kadar da vurulduğum kitaplar olmadı. Hatta özellikle Bir Adam için yani aklımda ne kaldı, bende ne gibi bir iz bıraktı gibi hala sorgulamalarım var. Fakat Olay kitabında yazarın niye bu kadar çok sevildiğini, neden külliyatına hakim olmak isteyebileceğimi çok iyi anladım. Olay yine yazarın kendi hayat hikayesinden aldığı bir olayı anlatıyor. Kürtaj oluyor. Kürtaj O dönemler Fransa'da yasaklanmış bir şey ve bu durumda aslında o doktorların ne kadar işgüzar olabildiğine dair de bir takım hikayeler var ki bunları okumak benim için biraz zor oldu. Daha önce yazardan Yalın Tutku kitabını da okumuştum. Yalın Tutku'da da aynı şekilde etkilenmiştim. Çünkü dile gelmesi çok da kolay olmayan bir şeyleri masaya yatıran kişiler bana kendilerini aşmış kişiler gibi geliyor. Bir de tabii ki bunu anlatım kabiliyeti çok çok önemli. Dediğim gibi bu üçü arasında en çok Olayı sevdim. Bunları tavsiye edeceğimi zannetmiyorum ama Olay ve Yalın Tutku'yu muhakkak okumalısınız bence. Seneler öncesi, seneleri okumadan evvel yaptığım hazırlıklar aslında bunlar benim. Okuduğum bir diğer kitap Han Kang'dan Beyaz Kitap. Bu yazardan okuduğum ikinci kitap. Vejetaryen'i okumuştum. Ondan da etkilenmiştim ama bu kitap beni biraz daha fazla etkiledi. Burada beyaz nesnelerle, beyaz renkle ya da beyazın yazarda uyandırdığı kavramla ilgili deneme anlatı tarzında metinlerden oluşuyor. Fakat finale geldiğiniz zaman biraz buruk ve dramatik bir anlatımı var. Biraz gerçeküstü bir anlatımı var. Ama onların alt metnini iyi okumayı başarabilirseniz garip bir hikaye sunmuş size. Yani aslında o süreçte bunun bir kurguya dönüşebileceğini belki çok tahayyül etmiyorsunuz ama kitabın sonlarına gelince ne kadar yetenekli, ne kadar ustalıklı bir iş çıkarmış olduğunu anlıyorsunuz bence yazarın. Bu da bana Melikşah'ın hediyesiydi. Çok teşekkür ediyorum buradan tekrar ona. Şimdi önermediğim, aslında göstermeye de gerek görmediğim bir kitapla devam edelim. Ben bu okumaya kendimi alıştırabilmek için, biraz daha içinde kalabilmek için bazen böyle kitaplar okuyorum. Ikigai de aslında benim, yani hepimizin olduğu gibi çokça gördüğüm raflarda acaba bir ilgimi çeker mi deyip baktığım bir kitap. Okumuş olmaktan dolayı mutluyum çünkü beklentimi karşıladı. Beklentim belki çok yüksek olmadığı için karşıladı. Adı üstünde Japonların neden bu kadar uzun yaşadığına dair. Ikigai'yi artık biliyoruzdur sanırım. Yataktan kalkmak için insana verilen, insanın duyduğu sevinç, yaşama azmi gibi çevrilebilir. Bu amacı, bu anlamı bulduktan sonra aslında işlerin ve bir takım disiplinlere eriştikten sonra uzun yaşayabileceğimizi iddia eden bir kitap. Keyifliydi ama yani öneririm diyemeyeceğim bir kitap oldu. Ne kadar da çok kitap dedim, değil mi? <clears throat> Evet, geldik bayılarak okuduğum bir kitaba. Bu kitap, kitap kulübümüze Müge'nin önerisiyle girdi. Aynı zamanda Müge'nin bana doğum günümde aldığı kitaplardan biri.
Bu kitapla ilgili öncelikle şunu söyleyeyim. Yayınlandığı andan itibaren birçok kişi tarafından sevildiğini biliyorum. Ama ben üzerine araştırma yapmadım. İnsanların ne kadar etkilendiğine dair bir fikre de sahip değildim. Açıkçası beklentimde ortalamada başladım. Hani keyifli bir hikaye okuyacağımı düşünerek başladığım bir kitaptı. Dolayısıyla çok çok beğendim. Belki belli beklentilerle girişmiş olsaydım bu kadar beğenir miydim? Orası soru işareti. Fakat Shaggy isimli bir karakterimiz var. Annesi alkol bağımlısı biri. Ve başka problemleri de var tabii ki ikili ilişkileri kuramaması üzerine ama bunun alkolün de tetiklemesiyle olan bir takım şeyler de var. Ve bir çocuğun aslına bakarsanız bir ailenin sorumluluğunu, bir annenin sorumluluğunu alma çabasını, onun hayatının, çevresinin nedenle bu kadar etkilendiğini çok çok iyi kaleme almış. Shaggy'den çok annesi Agnes'in hayatını da okuyoruz ama Saime ile şöyle bir tartışmamız olmuştu aslında, o yüzden bundan bahsedeceğim. Shaggy'yi anlatmıyordu bu kitap, bir aile anlatısıydı diye bahsetmişti o. Evet, bir aile anlatısı aslında ama o ailenin Shaggy'nin karakterinde ne gibi bir anlamı olduğuyla bence bir karakter oluşturulmuş ki bence bu da çok çok keyifliydi. Fazlaca alıntı aldım. Toplantısını yapmak çok çok keyifliydi. Acıklı bir hikaye ama mizahi yönleri de olan bir takım yerleri vardı. Shaggy'nin bir abisi vardı, adını hatırlamıyorum. Gülcan, sen çok sevmiştin o karakteri.
Bana isimle gelme ama.
Tamam, gelmiyor. Adını hatırlayamadım.
Öyle bir şeydi.
Leek. Leek'ti değil mi?
Doctor Who izliyordu biz. O yüzden bayağı hayrandık ona.
<laughs> Onu farklı bir kitapta okumayı çok isterim.
<laughs>
Çünkü orada sanki çok daha adlandırılabilmiş acıların yattığını düşünüyorum. Shaggy çocuk olması itibariyle belki bu duygularını tam tanımlayamıyordu. Biz hissediyorduk evet ama Leek için bence çok daha başka ve çok daha derin sorgulamalar olabilir. Çok isterim yani Leek'in ayrı bir kitabı olsun da onu okuyayım. Bunu mutlaka öneriyorum.
Evet, öyle bir kitap olsa olurdu.
Evet, şimdi geldik Gülcan'ın önerisi olan kitaplara. Hatta diğerini de çıkarayım. <clears throat> Bunu kitap kulübü kitaplarımız kararlaştırılırken hepimiz iki kitap önerdik. Sonra birimiz biraz daha fazla <laughs> önerdik gibi bir süreç yaşandı. Gülcan iki tane kitap önerdi. İki kitabın ikisini de arka arkaya okumamızı tavsiye etti. Fakat bir takım şey değişiklikleri, plan değişiklikleri sebebiyle biz aynı aya koyduk bu kitapları. İlk okuduğumuz İsa'ya Göre İncil'di. Saramago'nun dilini biliyorsunuz artık. Muhtemelen birçok arkadaşımın çektiği videolarda da bahsediyorlar.
Noktalama işaretleri kullanmaktan hoşlanmayan, okuması belki konu itibariyle değil ama yazım tarzı itibariyle insanı zorlayan bir yazar. Şimdi kitabın tüm güzelliklerinin yanı sıra ilk bahsedeceğim şey şu. Bence yazarın diline, o noktalama işaretleri bazında söylüyorum bunu, giriş kitabı olabilir. Çünkü hiç zorlamıyor. Çok çok güzel okunuyor. Yani o konuda herhangi bir kaygınız olmasın Saramago'nun bu kitabına dair. Fakat İsa'ya göre İncil haliyle hem felsefe hem bir din eleştirisi hem de tabuları yıkan bir kitap. Psikoloji kitabı da bana göre aynı zamanda. İncil'in yeniden yorumlanmış hali. Yazar kendi fikrini çok dikte etmeden tekrar yorumlanmış bir din tarihi sunuyor. Hristiyanlığa dair bir tarih sunuyor bize. Bu sunumda hem gerçek haliyle olayları anlatırken onlara farklı bakış açılarını ufak ufak hissettirdiği yerler varken bir sahne var ki hepimizden duyduğunuz kayık sahnesiyle olayı bitiriyor. Bunların yanı sıra bu anlatının okumasının çok keyifli ve üstüne düşünmesinin çok doyurucu olmasının yanı sıra İsa'nın babasıyla Yusuf'la olan problemlerinden yola çıkarak Tanrı arayışını da işlemesi bence ayrı bir damga olmuş. Saramago'yu ben görmekten sonra açıkçası biraz mesafeli kalmıştım. O kitap beni çok tatmin etmemişti. Fakat bundan sonra muhtemelen çok yakın bir zamanda Bir Ölüm Bir Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş'u da okuyacağım. Çok büyük keyif alarak okudum. Sana çok teşekkür ediyorum tavsiyen için.
Peki. Sizin beğenmeniz ben daha çok mutlu oluyorum, merak etmeyin.
Çok beğendim gerçekten. Ama çok beğendiğimi iddia edemeyeceğim başka bir kitaba gelelim. Meleklerin Suskunluğu. Bu da yine bir din, Allah inancı, Allah'a kendini teslim etme ihtiyacı doğuştan mı gelir sorgulaması üzerine. Bu sebeple de ikisini birlikte okumamızı önermişti ve çok iyi oldu bence bu şekilde yapmış olmamız. Bunu anlatan bir kitap. Bence oldukça felsefi yerleştirmeleri var. Yine üstüne düşünmesi çok keyifli bir takım metinler var, pasajlar var. Burada yani kıyaslamaya da gerek yok aslında diğeriyle ama hani buradaki belki rahatsız edici olan kısım bunların biraz daha yazar tarafından objektif kalamıyor olması. Yani yazar size bir fikri iddia etmeye çalışıyor. Bu kimi için rahatsız edici olabilir, benim için olmadı. Edebi bir haz arayışında olanlarınız varsa yine onların da bu kitaba yönelmemesini tavsiye edebilirim. Şimdi konumuz şu. Bir karakterimiz var. Bir şekilde bir adaya geliyor. Geldiği adada herkesin dini inancı var. Dini inancı olmayanlar, ateistler Suçlanıyor. Neyle suçlanıyor ama? Zalimlikle suçlanıyor. Yani bir nevi insanlık dışı biri olmakla suçlanıyor ve cezalandırılıyor. Bu adam bulunduğu ülkede dini inancı olanlar olmayanlarla birlikte yaşayabilen, birlikte mutlu olabilen, düzenin dinden geçmediğini iddia eden bir karakter Palinor. Değil mi? Palinor. Palinor'un ağzından aslında bence biz yazarın fikrini de okuyoruz bu arada. Öte yandan başka bir karakterimiz var. Bir kız çocuğu bulunuyor 11 yaşlarında. Çocukluğunda kurtlar tarafından kaçırılmış ve hiçbir şekilde toplumsal düzende var olmamış bir karakter. Onun da eğitim süreci var ve kardinalimizin, kardinal değil mi? <laughs> Çok teyit ettirdim ama. Kardinal falan <laughs> diyesim geldi. Kardinalimiz şöyle bir fikirle geliyor. Palinor'un fikirlerinden de etkilenerek. Bu çocuk daha önce hiçbir toplumsal düzende yer etmediğine göre Tanrı ihtiyacı, Tanrı'ya inancı varsa bu demek ki doğuştan gelen bir şeydir ve biz bunu gözlemleyelim. Palinor'un yargılanmasını da buna bırakalım şeklinde bir fikir ortaya sunuyor ve biz bu esnada olan olayları okuyoruz. Ama dediğim gibi çok güzel diyaloglar var üstüne tartışılması. Belki hani siz de bir kitap kulübünde değerlendirebilirsiniz bunu. Belki edebi olarak çok mükemmel bir kitap değildi ama toplantısını yaptığımız kesinlikle en eğlenceli kitaplardan biri bu oldu. Evet, şimdi Ayfer Hanım'a buradan sesleniyorum. <laughs> Kuru Kız Ayfer Tunç'un son çıkan kitabı. Şimdi ben bu kitabı okuduğumda şöyle bir şey hissettim. Yeşil Peri Gecesi'nde bir güzellik üzerinden sunulan bir yaşam anlatısı vardı ya. Kuru Kız'da da aslında tam tersi, çok uzun boylu ve hani uzun boyuyla biraz göze batmış çirkinlikteki bir karakterimizin yaşam öyküsü var. Kitabın açılış cümlesi şöyle aslında: dünyanın sonuna gidiyorum. Dünyanın sonuna yolculuk eden bir karakter başlıyor ve biraz aslında farklı bir şey mi okuyacağım acaba, fantastiğe kayar mı bu hikaye diye. Hele de Ayfer Tunç'un kaleminden çıkınca insanı heyecanlandıran bir durumdu. Gel gelelim öyle olmadı. Dil açısından da muhtemelen kendince kendi isteğiyle bir şeyler denemiş bu metinde ama Ayfer Tunç'ta bulduğum o hazzı bu kitapta bulamadım. Hatta birçok arkadaşımdan da duydum. Ya, bu kitabı sanki o yazmamış gibi diye. Ben de buna katılıyorum ve yazarın külliyatında önereceğim kitaplardan biri olmayacak maalesef. Eğer okumak istiyorsanız, merak ediyorsanız tabii ki. Fakat henüz başlamadıysanız da bu kitabı başta da öneremeyeceğim. Evet, başta okursanız diğer kitaplarını muhtemelen daha çok seveceksinizdir ama yazarı anlatacak bir fikir de vermeyecek bence size. Beğenemediğim kitaplardan biri oldu bu da.
Durgun Don'un üzerinden çok geçti ya. Ben artık bunları bir de kaldırmak istiyorum. Durgun Don'un ikinci ve üçüncü cildinde çok fazla tekrarlayan anlatılar olması ve bunun altının doldurulamamış olmasından kaynaklı rahatsızlığımı, yani bundan dolayı hoşlanmadığımı belirtmiştim. Dördüncü cilt bence seriye çok güzel bir final olmuş. Hem karakterlerin gidişatlarıyla ilgili bilgileri toparlamış. Biraz hızlıca olsa da hem onu toparlamış hem de altını biraz daha doldurabilmiş o toplumsal olayların. Güzel bir final yaptık. Seriyi önerir miyim? Öneririm tabii ki. Yani ilgisi olmayan zaten okumayacaktır. İlginiz varsa da bence okumaya değer bir kitap. Yine kendimi okumaya adapte etmek için okuduğum kitaplardan biri Yaşama Tutunmak İçin Nedenler. Böyle bu yatmak üzere olduğumda okuduğum kitap. Ne deniyor bunlara? Uyku kitabı denmiyor değil mi? Masa başı kitabım da değil. Yani şöyle bir kitap yatarken elime alıp okuyordum. Daha motive edici bir his veriyor insana. Yani bu da Mete Egin kendi panik atak, depresyon ataklarından sonra kendi hayata dönüş hikayesini çok da hani bunu yapmalısınız dili kullanmadan yazdığı bir kitap. Fakat başlangıçta yani gayet modumun <laughs> iyi olmasına rağmen o hastalık sürecini tanımladığı dönemlerde yaşama tutunmamak için nedenler gibi geldi bana ama finali, devamı fena değildi. Ama dediğim gibi bu kitapları böyle hani yüksek beklentiyle okumuyorum ben. O yüzden beni tatmin ediyor. Belki hani hayatınızda bir değişim yapmayı umarak okuyorsanız ki o konuda bir fayda sağlayacağını ben düşünmüyorum açıkçası. Kurgu dışı okuduğum kitaplardan biri bu da Procrastination. Bu erteleme, savsaklama hastalığının anlatıldığı bir kitap. Biraz fazla tekrara düşmüş. Yani sanki derli toplu bir kitap üzerine yazılan bir inceleme yazısı da size aynı şeyi verebilecektir gibi hissediyorum. Çok beğenmedim ama yani öyle beğenemedim pek bunu. Çok üstüne ekleyeceğim bir şey yok. Olduğum yerde yine bana hediye gelen kitaplardan biri. Bu videoyu da onun için çekiyorum. <laughs> Çok teşekkür ederim tekrardan. Bir kere yazara vuruldum. Çünkü dili çok naif. Beni çok içine aldı. Yine kendimi bulduğumu hissettiğim, o böyle kırılgan ama güçlü durmaya çalışan bir ruhu olduğunu hissettiğim bir karakter var. Gel gelelim konusuna dair bir şey kalmamış aklımda. Videodan önce biraz baktım. Ama ya benim için şu da önemli değil bu arada. Bu kitap ne anlatıyordu? Bundansa bende uyandırdığı his, artık o yenmiş ve sindirilmiş duygular çok daha önemli. O yüzden bu konuda dürüst olmak istedim. Çok severek okudum, çok kendimi buldum. Biraz böyle yine var olamamanın hikayesi aslında özünde ama çok daha güzel detaylar vardı. Maalesef sadece bu bilgiyle zihnimde kapatmışız konuyu.
Yine Saime'nin bir önerisi ya. Bu videoda hepinizin önerisi var bu arada, biliyor musunuz? Selda'nın da var. Çok güzel oldu. Gönül bir yel değirmenidir, sevda öğütür. Saime'nin bu YouTube'a giriş bileti gibi bir şey o arada, yani çok seviyor. Niye sevdiğini de çok iyi anladım. Bu arada ilk önce beni etkileyen kısmı şu, ondan bahsetmem lazım. Ben böyle ortaokul 5. 7. sınıf arasında edebiyat öğretmeni bir teyzem vardı. Onun evine gider böyle eski kitapları alıp okurdum. Bu eski dilden, eski Türkçeden çok büyük haz aldığımı o zaman hatırlıyorum ama şimdi bunu okurken de o nostalji hissi sanki beni böyle bir kadife gri koltuğun üzerine tekrar atmış gibi hissettim. Bu benim için özel olan ayrı bir yeri. Türk Edebiyat klasiklerine bu sebeple sırf ara ara yer vereceğim. Onları biraz ihmal ediyorum. Gönül bir yel değirmeninde Sevda Öğütür'de çapkın bir karakterimiz var. Şadan isminde hem durulsun diye biraz evlendiriliyor. Ama bunun üzerine öyle felsefi konuşmalar başlıyor ki yani yazarı seven bence niş bir kitle var. Hüseyin Rahmi Gürpınar ya herkese hitap etmeyen ama hitap ettiği kitleyi ya elinde tutan bir yazarmış. Yani herhalde öldükten sonra da daha çok kıymeti bilinmiş. Onun sebebini çok iyi anladım. Yani resmen bu eğlencenin, o kaosun, o işte belki tiyatral bir takım sahnelerin içerisine öyle şeyler yerleştirmiş ki hani finali falan hiç önemli değil bence. O yol çok keyifliydi ve çok da şaşırtıcıydı benim açımdan. O yüzden hem yazarı hem kitabı muhakkak öneriyorum ben de. Sona doğru yaklaşıyoruz. Keder ve mutluluğu çok merak ediyordum. Gizem sağ olsun bize öncesinden biraz bahsetmişti konusundan. Kendi heyecanını da bize geçtiği için, sirayet ettiği için ekstra bir merak ediyordum. Burada bir ruhsal hastalıkla boğuşan bir karakterimiz var. Gençlik yaşından itibaren. Ve onun hayatına yansıması, ilişkilerini toparlamaya çalışması, ilişkilerinin seyir şekli, ailesiyle olan durumu, iş ilişkileri, arkadaşlık ilişkileri gibi gibi her alanda etkisini okuyoruz. Ve bence şöyle söyleyeyim, nevrotik rahatsızlığı olan ya da nevrotik bir takım durumları olan, rahatsızlık belki çok doğru karşılamayacaktır burayı. Durumları yaşayan herkes kendinden muhakkak bir şeyler bulabilecektir. Kitabın önemli ve kilit bir noktası bu hastalığın, yani Marta'ydı sanırım, Maria mıydı? Unuttum, neyse, onun hastalığını hiçbir zaman tam olarak öğrenemiyoruz. Ve önemli olmadığını iddia ediyor yazarımız. Yani bunu iddia etmeye, bunu ifade etmeye çalışıyor belki ama niyeyse ben böyle bilinmezlikleri genelde sever ve altını daha dolu bulmama rağmen bu kitap tam aksine bilmek istedim, araştırmak istedim. Belki mesleki bir durum daha vardır. Yine çok severek okudum ama o kısmı beni biraz düşündürdü, öyle söyleyeyim.
Bu da Selda bu ay içerisinde okudu ve çok beğendiğini söyleyince, çok akıcı, akıp gittiğini söyleyince yine böyle Mayıs'ın sonlarına doğru hemen eklemek istediğim bir kitap oldu. Çok sevdim. Gerçekten de böyle akıp giden bir hikaye var. Biraz farklı kültürlerin, farklı kültürlere gittiğinde, yani bir göç hikayesinde belki insanların nasıl bocaladığının hikayesi gibi okunabilir. Aynı zamanda kadının her tipolojide, yani her karakterde kadının o toplumun baskısından nasıl bir şekilde göğüs germeye çalıştığı, o göğüs germelerin ne kadar çeşitli olduğuna dair okunabilir. Bir böyle şey gibi de okunabilir. Yaşlı bir kadının son zamanlarında yaşadığı o buhran ve yalnızlık hissi olarak da okunabilir. Bir vicdan azabı hikayesi olarak da okunabilir. Ya dolu dolu bir kitaptı. Ve bana hem kapak hem isim hem de hikaye itibariyle biraz Limon Ağacı mıydı o hikayenin adı? Bir Türk filmi var. Onu anımsattı. Alzheimer'lı bir babaanneyi anlatıyordu orada da. Yanlış olabilir. Limon Ağacı gibi bir şey bir ismi sanırım. Onu anımsattı. Bunu gayet keyifli okudum. Çizgi romanlarım var sırada da. Tulme'nin İki Yaşamı. Bu son sürprizli kitaplardan biri. Çizimleri güzel, hikaye güzel, yazarın samimiyeti güzel. Daha fazla bir şey söylemeyeyim bu konuda. Beni çizgi romanla tanıştıran ve barıştıran bir yazar oldu Tulme. Çok keyifli okuyorum. Onun dışında incelikli şeyleri okudum. Okudum denemez, buna baktım denebilir ama gerçekten bir okumaydı aynı zamanda. Belki şöyle karıştırsanız 30 saniyede bitecek bir kitap ama hakikaten sizi içinde tutuyor resimlerle, o minicik bir şeyle anlattığı büyük cümlelerle.
Var ya.
Gayet severek okudum bunu. Bunlar bize desenden geldi bu arada. Üstünden anlamışsınızdır. <laughs> Trajikomik hikayelerin anlatıldığı bir kitap, bir çizgi roman. Yine sonu bunun da bir tık sürprizi var. Çok da nasıl bahsedilir zaten, hani kendisi böyle film dizi gibi akıp giden ama aynı zamanda bir okuma hazzı da sunan kitaplar oldu benim için. Çizgi romanlar ya da grafik romanlar, görsel romanlar diyeyim bence ben bunlara. Çünkü onun ayrımını hiç bilemiyorum. Dediğim gibi bunu da severek okudum. Bayağı da yoruldum. Döndüm ama tam döndüğüm gibi de olmuş gibi değil mi? Bayağı anlattım yani.
Yani bayağı.
Benim Nisan ve Mayıs ayında okuduğum kitaplar bunlar. Umarım Haziran'da da aynı şekilde okuyabilirim. Yani çokluğundan ziyade o isteği içimde taşımak benim hoşuma gidiyor. Bazen farklı bir yerden konuşabiliyoruz ama sayı değil de aslında o Kitap okumaya duyulan haz ve onun gerçekleştiği anda gelen tatmin benim için asıl önemli olan. Neyse, çok konuşuyorum ya. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ya siz olmasanız muhtemelen asla bu videoyu çekemezdim ve böyle de çekemezdim. Çok ya bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar sizin konfor alanınızı oluşturuyorsa oradan ayrılmayın ya. Ben toplantılarımızda her dönüşümde günlüğüme şunu yazıyorum. İyi ki varlar. Ya bana gerçekten iyi geliyorlar. Bir kere daha hepsine teşekkür ediyorum.
Sen de bize çok iyi geliyorsun.
Hayatlarımda <laughs> olduğunuz için. Bu dönüşümün şerefine bir like atalım mı be? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, beni sevdiyseniz de abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Umarım yakın bir zamanda tekrar görüşürüz. Herkese iyi okumalar.